Zeynep, kapıda biri var. Kapıyı vuruyor. Kim o ya?
Bilmiyorum Yavuzcuğum, daha önce hiç görmedim kendisini.
Doğru söylüyorsun. Hop birader! Hayırdır?
Zeynep!
Efendim?
Zeynep hatırlamadın mı beni?
Yo, hatırlamadım.
E, gözünden bir yerden ısırmıyor.
Gözü nereden ısıracak? Gözü görmüyor kızın ya. Sen bana kim olduğunu söylesene, ben sinirlerim kafama çat, gofram şey olmadan.
Zeynep benim ya, Berkcan.
Berkcan mı? Aa! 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 İnanmıyorum ya, gerçekten mi? Ah! Ya sen ne kadar değişmişsin.
Canım benim ya.
Yani sesin ne kadar değişmiş canım benim ya.
Ya çok özledim seni.
Canım benim ya.
<laughs> Tavşanım benim.
Ay sincapım benim ya. Ya yüzüne bak nasıl başka olmuş. Aa.
Bir dakika ya! Oh! Zeynep! Yani demin bu adam, bu Berkcan denilen adam sana tavşanım diyor. Sen ona sincapım diye cevap veriyorsun ve yolun ortasında bu hiç tanımadığımız adamı okşuyorsun.
Yavuzcuğum ya ne okşaması? Tabii siz tanışmıyorsunuz. Şey, Yavuz kendisi performans sanatçısı olur. Ee, Berkcan kendisi eski komşumuz olur.
Memnun oldum.
Ben pek değil ama. Berkcan nasıl bir şey ya? Sen de olduğunda Berkcan diye isim vardı. Anam baban ne kadar ileri görüşlüymüş senin.
Yok ya, ileri görüşle alakası yok. Bu benim büyük dedemden bana kalma.
Büyük dede ve Berkcan dede maşallah.
Babası tayin olmadan önce Berkcanlar bizim yan evde oturuyorlardı. Biz böyle sabahtan birlikte dışarı çıkardık. Bütün gün saklambaç, doktorculuk bir sürü şey öğrendik.
<laughs> Değil mi ya?
Gece yarısı dönerdik eve anca. Hatırlıyor musun?
Ben var ya annemden amma terlik yedim ya. Biz Zeynep'le bir saklambaç oynardık. Bu var ya beni asla bulamaz.
<laughs> Niye, niye acaba?
Ya nasıl bulsun kızın gözü görmüyor poşet?
Poşet mi?
Poşet mi?
Siyah bakkal poşeti o en iğrençlerinden, en kanserojen, en kalitesiz olanlardan şeylerden o.
Ya, Yavuzcuğum. Yavuzcuğum tamam, ne biçim konuşuyorsun tatlım ya? Şey, e, burada duracağımız hadi içeri girelim, çay demleyeyim. Ben çay içip sohbet edelim, olur mu?
Hiç eve girmeyelim. Böyle gezelim. Zaten özlemişim buraları. Böyle bir hava alalım.
E, yağmur, yağmur yağarsa?
Yağmur mu? Bu havada. Zeynep hava günlük güneşlik yağmur.
Ya sen nereden bileceğim hava yağmur yağacak mı yağmayacak mı? Küresel ısınma değil. Sen meteorolojik uzman mısın?
Evet.
Evet. Evet ne ya?
E ama evet yani.
Ne evet ne ya?
E ama evet de yapmıyorum. Evet diyorum yani. Evet gerçekten.
Nereden biliyorsun?
Dört sene okulunu okudum abi ben bunu. Dört sene diyorum ya.
Harbi mi?
Evet abi.
Okulu mu var bunun ya?
Tabii abi lisans diyorum sana ciddi.
Dört yıllık.
E ya ben beş sene, bir sene hazırlık okudum. Aslında ilk tercihim arkeolojiydi ama.
Baya kısa dönem yapıyorsun.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hadi bir yere gidelim, orada oturalım, orada konuşalım, olur mu?
Arkeolojiye.
Hadi sen de gel Yavuzcuğum.
Hadi.
Yok yok, ben sizin komşuluk ilişkilerinizi bozmayayım, sağ olun.
Görüşürüz.
Tamam canım, nasıl istersen. Görüşürüz o zaman. Güle güle.
Gel burada.
Ay iyi ki geldin ya. Kardeşin nasıl? Anne baban onlar nasıl?
Evet evet. Amcam, teyzem, yengem.
Ay güzel Allah'ım ya. Hay Allah'ım ya. İnsan bir ısrar eder ya. İnsan bir ısrar eder. Bu, bu kadar zamanlık hukukumuz var arkadaş yani. Bir girdik elin herifinin koluna.